Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz TikTok. TikTok'tan nasıl para kazanılır? Para kazanmak kolay mı? Arkadaşlar sistemi aslında basit. İlk önce bir 1000 abone yapmanız gerekiyor. Bunu zaten kafanıza takmayın. TikTok hesabı kurduğunuz an 1000 abone oluyorsunuz. Sistem atıyor büyük ihtimal. Bir anda yoğun bir takipçiyle karşılaşıyorsunuz ve 2 veya 3 gün içerisinde 1000 oluyorsunuz. 1000 olduktan sonra, yani 1000 takipçiniz olduktan sonra kankiler canlı yayın açabiliyorsunuz. Canlı yayın zaten açtığınız anda gerisi size kalmış bir olay. İzleyicilerinizden jeton alıyorsunuz arkadaşlar. Diğeri de 10.000 abone yapıp yüklediğiniz videolardan da para kazanabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim TikTok sayfam. Gördüğünüz gibi ismim YouTube Muco. Bakın bu benim sayfam. Şimdi size demin anlattığım muhabbet şu. 1000 abone yaptığınızda canlı yayın açma hakkınız var. Şimdi ben bir canlı yayın yapmışım. Herhangi bir ajansa kayıtlı değilim arkadaşlar. Canlı yayın yaptığımda bana bir 3 jeton geldi. 3 jetonun karşılığı gördüğünüz gibi 41 kuruş. Yani siz jetonlar ne kadar fazla toplarsanız, bu jeton dediğimde hediye aslında. Artı şu aşağıda da 29 jeton yazıyor arkadaşlar. Bunu da canlı yayın izleyerek kazanabiliyorsunuz. Yani ister buradan satın alın, ister canlı yayın. Canlı yayında da şu şekil kazanıyorsunuz. Arkadaşlar herhangi birinin canlı yayınına giriyorsunuz. Bakın şurada hediyeler var ve sandıklar var. Mesela şunu tıkladığınızda gördüğünüz gibi diyor ki ödül çantasının açılmasına işte şu kadar dakika var, 7 dakika var diyor ve 10 jeton kazanacaksınız diyor. Yani şöyle 10 kazanan arasından rastgele bölüştürülüyor. Yani bir tane jeton alabilirsiniz buradan. İkincisi burada sandık var arkadaşlar. Sandığı tıkladığınızda gördüğünüz gibi burada zaten açıklayıcı bir yer var. 10 izleyici hazine kutusunu açarak bu jetonları toplayabilir. Satın alma gerekmez. Yani buradaki dakika bittiği an siz tıkladığınızda size buradan bir tane daha jeton gelebilir. Bu jetonlar geldikten sonra arkadaşlar bakın hediye yazan kısmı tıklıyorsunuz. Buradan izleyicilere jeton gönderebilirsiniz. Bakın burada her hediyenin karşılıklı bir jeton fiyatı var burada. İşte gül bir jeton, işte meyve arkadaşlar 299 jeton ve buradan izleyiciye gidiyor. Yani demek istemem şu arkadaşlar, buradan canlı yayın açıp hediyeleri alabilirsiniz ya da şu şekilde yapabilirsiniz. Bir ajansa kaydolup yüksek abone sayısına erişmeden ajanslar sizi zaten destekliyor. Ajanslar bildiğiniz sizi yayınınıza katılıp size Aslında bir nevi fake bir şeyler gönderiyor arkadaşlar. Jeton vesaire. Hani ajansınız varsa zaten direkt buralarda takılın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar aslında TikTok'ta para kazanmak çok da zor bir olay değil. Yani ağzınız laf yapıyorsa, devamlı konuşuyorsanız, çeneniz hiç boş durmuyorsa TikTok tam size göre. Ama böyle konuşmuyorsanız, sosyal değilseniz, iki kelime bir araya getiremiyorsanız, işte hani YouTube'da video atıyorlar vesaire, para kazanıyorsunuz yani kendinizi göstermeden. Burada öyle bir imkan yok. Burada tamamen kamera önündesiniz, kendinizi göstermeniz gerekiyor. Kendimi gösteririm, deli gibi de konuşurum diyorsanız TikTok'tan para kazanma tam size göre arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın arkadaşlar.